Oha, hesaplara bak.
Bak geldiler.
Oha.
Ne oldu?
O siktir. Furkan'a bak. Furkan'a bak. Oha. Devam et bakayım. Oha. Devam et. Oha. Nerede?
Adamı tekrarla bakayım. <laughs>
Oha.
Yine tekrarla.
Oha. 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 Devam et. Oha. Aman tanrım. Abi öyle. Oha. Gel <laughs> bana gülüyor. Bana gülüyor. Çıldırırsın. Çerçeven var mı Fukara? Devam et bakayım. Devam et.
Created with free version for non-commercial use.
Kara bana onları yapma. Onlar bende full. Onlar hiç girme onlara bence. Silahlara gel.
Oğlum onun partnerini var ya aga abi yer amına koyayım lan.
He?
Firavun ne? Firavun altı seviye olan bot bu.
Bak bu arkayı full çıkarmış. Devam et bakayım. Bana inşallah telefon altı takarsın. Seni burada nasıl gömüyorum. Devam et.
Oğlum Firavun altı taksa var ya aga abi bir çağırmamız var.
Gülme gülme.
Amına koyayım bunu var ya vurur o kadar.
Yok yok çağırmayacağız. Fukara Allah aşkına.
Can abi de güzelleri var. Of.
Oo bak bu aa bak bu yok. Firavun altı takarsan kral yaktım yani. Bir de 300 takarsan o zaman kapışırım. Vay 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 emojilere bak. Başlasam mı ya?
Ben zaten biliyordum oğlum bunda güzel emojiler oldu.
Abi başlayacağım abi.
Aha
Al 300
Oy çekti.
taktı 300 bekle.
taktı.
Tak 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 tak. Oo. Devam et bakayım. Kral silah kapışabiliriz. Hiç sorun yok. Devam et.
Bekle. Bak emoji de şeyde çağırayım istiyorsan.
Oha.
Dur dur. Murat'ı çağırıyorum.
Bak ilk sütlerin hepsi bende de var. Eyvah eyvah.
Tamam gel gel Firavun çekti. Allah.
<laughs> Ama hesabı nadir.
Oy.
Kral bana en nadir silah ne göstersene be.
Nadir ne? Ya.